Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dünya rekoru denemesi devam ediyor. Sene bin dokuz yüz otuz sekiz. Eğer videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. bin altı yüz otuz, bin altı yüz seksen iki tane devimiz var. Yaklaşık üç, dört, sekiz, on, on altı tane de bostanımız var. Bağa gel, bostana gel devam ediyor. İyi seyirler. İstatistiğimizi kasalım. Bağa gel, bostana gel. Herhalde büyük ihtimal Dü-, İkinci Dünya Savaşı da başlamış ol-, olabilir şu an. Tarihler onu gösteriyor. <coughs> Robot süpürgeye devam. Devam, devam. Ee, tamam. İpoteği bir kaldıralım. Cellatı da verelim. Bağ gel bostana gel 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 gel. Klon kartımız var. Altın kasıyoruz bir yandan. Bir devleştir daha. Bir devleştir daha. Sene oldu bin dokuz yüz kırk iki. Demirci sat, askerleri gönder. Süper. Oyun takılmadan, baklanmadan devam ediyor. Sene bin dokuz yüz kırk üç. İkinci Dünya Savaşı'nın şiddetini hissede hissede gidiyoruz. Yeni de vermedi. Sağlık olsun. Ocağı. Bağ gel bostana gel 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 gel. Devlere de şarkı yazdık. Devlerin aşkı büyük olur. Söz, müzik, aranje. Nine Kings'e ait. bin dokuz yüz kırk beş. Senle barış yapalım. Doğala barış yaptık. İçlik krallığı, biçlik krallığı. Allah'ım. Şuraya bir şunu verelim. Hadi koçum, hadi koçum. Helal olsun, helal olsun. Naziler, maziler savaş. Bütün krallık. Tamam oynarız. Sat, sat, al. Herhalde savaş bitmiş ya da bitmemiş olabilir ama bizim için önemi yok. Çorak toprakları verimli topraklara çevirdik. Paşamızdan aldığımız talimatlar doğrultusunda gidiyoruz. Seninle savaşalım. Kimle savaştığımızın önemi yok deyip bostanlarla bağımız var, bahçemiz var, bostanımız var. Şunu satalım bile, sıkıntı yaşamayalım. Devam. Sene bin dokuz yüz elli.
Aha. Ver bakayım katlasın. Kaç oldu? altı bin. İnşallah kasmaz. Al bakayım. Kasmadan devam. Devler büyüdükçe büyüyor. Devler büyüdükçe Kobay'ın anısına bir saniye saygı duruşu. otuz beş bin kobay anısına. Sizi davet ettim. <laughs> Öyle bir rekorumuz da var. otuz beş bin yakın kobayımız oldu. Bu gözler neler gördü diyerekten devam ediyoruz. Devam. bin altı yüz seksen iki tane devimizle savaşmaya devam. Ah, denenir be. Paramız yetmedi. Bir saniyelik saygı duruşu devam ediyor. Kobayların hatırına hemen devam. bin altı yüz seksen iki dev eze eze gidiyor. Biri bu devi durdursun. Ana gemi, ana vatan sağlam. Silip süpürüyor. Birlik, beraberlik, kardeşlik günü deyip barış yapalım. Aç gözlü kralı yapmayacağım. Aç gözlünün gözünü oyacağım. Bütün aç gözlülerle savaşacağız. İstesek bu devleri daha da çoğaltırız ama oyun çok kastığı için çoğaltamıyoruz. Hadi devler, hadi devler. Sene olmuş bin dokuz yüz elli yedi. Dedeler falan doğdu. Yani hatta on, dedeler bayağı bir yaşamış. Evet. Herhalde babalar doğdu. Dedeler artık torun, torun bekleyecek şey çocuklarını. Nasıl oluyor? Dur, kafa çok karıştı. Büyük, büyük krallığı baklanıyor arkadaşlar. Ondan tok, o topa girmeyelim istedik. Şövalyeleri bir dönüştürücü. Bir tane dönüştürücü var. Arsayı da çorak arazi oldu. O arsamızdan. Şunu da satalım, şunu da satalım. Devam edelim. Sene bin dokuz yüz altmış bir. Trabzonspor'un kuruluşu. Buradan Trabzonlu arkadaşlarımıza selam olsun. Ver. Devler büyümeye devam ediyor. İnşallah kasmaz. Devam. Devlerin canı da bayağı var. Süper, süper, süper. bin dokuz yüz altmış üç Bursaspor'un kuruluş yılı. Bursaspor'un kuruluş yılına şahitlik ediyoruz. Bütün şampiyonları da selamladık mı? Sadece Başakşehir kaldı. Ona da daha çok var.
Devam. bin altı yüz seksen iki. Devle adım adım krallığımızı savunuyoruz. Kimler geldi, kimler geçti. Hiç kimse. Kovaya gene bir saniyelik saygı duruşumuzu yaptıktan sonra. Hadi oğlum. Hadi. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin. Bu devleri de değiştireceğiz herhalde. Birazcık ordu kuralım. Kaydet. Gene baklandı, gene baklandı. Yılmıyoruz, usanmıyoruz. Denemekten vazgeçmiyoruz. Kovaya bir saniye saygı duruşu yaptıktan sonra devam. Aslında paralı askerlere geçiş yapalım. Sen, senle bir barış yapalım. Şunu bir satalım. Paralı askerler güçlü olacak. Paralı askerler çok güçlü olacak. Şunu sat. Şunu sat. Kası arttıysa sıkıntı yok. Kası artabilir. Seni sattık. Okçuları da sattık. Sene bin dokuz yüz yetmiş. İpotek. Aa, para varken paralı asker gelir. Yani bir klonlama falan olur, bir şey olur. dokuz birim ekleriz. Kasa seni sat. Peki. Güçlü güçlü çekiyoruz. Var mı ipotek? Katlamayalım ikiye. Oğlan olmadan Yeniçerilere, eski taktiğe. Olamaz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında bu canilik, soykırım, padişahın emriyle. Hala dev var mı? Onlar baklanmış orada. Güzel. <coughs> Devler piknik yapıyor.
Sene bin dokuz yüz yetmiş altı. Yenile. Revizyon. Bir şey istemiyoruz. Saat. Saat. Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Tamam, köpek geldikçe para da kazanırız. Düzensiz olalım. Bir anlık sinirle. Böyle olmamalıydı diyor. Böyle olmamalı diyordu. Okçuları satacağım. Keyfimiz kaçtı. Üç tane var. De, yavaş yavaş devler azalıyor. Ama oynayacağız kartlarımızı. Olamaz. Olamaz. O. Al. Belki daha çok para verirsin. Tertemiz. Devlerin aşkı büyük olur. <laughs> Ama bir saatten sonra ne diyorduk? Seni savaş açalım. Kaç tane paralı asker var? iki yüz dört tane. Sal bakalım. Sırtına biniyor mu? At da bulmak lazım. Hı. Başarısız. Başarısız tabii. Şunu sat. Şunu da sat. Ya garanti oynayıp paralı asker en iyisi. Para var huzur var deyip. Canım sıkıldı ya. Devlere dev kartı lazım dev. İnan canım sıkıldı. İnan. Moral bozuk. Ne kadar kasabilirsin? Bir, bir plan daha var aklımızda ama. İşler mi bilmiyorum. Olabilir mi? Olabilir. Yarar mı? Yarar.
Cellatlarla mı devam etseydik bilemedim ki. Tamam, şunu bir tane verelim. Dengeli asker falan istemiyoruz. bin dokuz yüz doksan iki. Ben ufak bir çocuğum. Evet, kobayların anısına bir saniye daha saygı duruşu. Olamaz, olamaz deyip deyip devam ediyoruz. Aç göz kral. Gel buraya. Sat şunu. Sat şunu. Cellatları isabet kartını verdik. Para varken paralı askerlerle devam edelim. Çok yatırım. Kasa. Bunda yavaş yavaş para biriktiriyoruz. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Kiralandı. dört yüz. dört yüz tane. üç yüz doksan üç. Devleri soyunu kurutan paralı asker. Ver kasayı ver. Kasayı ver. Televizyon da gelmedi. İpotek mutepek gelir. doksan dokuz. Ver bir ipotek. Heh. Paralı. Sene iki bin milenyuma geçtik. Bir videonun sonuna daha geldik. Dünya denemesi rekoru devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın.